İngiltere'de bu hafta bir yanda iltica sisteminde büyük değişiklikler yapıldı. Diğer yanda Başbakan Starmer büyük vergi artışından panikle geri adım attı. Parlamentoda Nigel Farage yine ortalığı karıştırdı. Ben Fahri Aksoy. Hazırsanız hadi gelin gerçekleri konuşalım.
Hosting, domain ve kurumsal e-mail hizmetlerinde Birleşik Krallık'taki Türklerin bir numaralı tercihi Fast Panda, Fahri Aksoy'la İngiltere gündemini sunar.
Herkese merhabalar sevgili dostlar. Öncelikle video sponsor olan Fast Panda firmasına teşekkür ederim. Ayrıca Fast Panda'nın hizmetlerinden yararlanırken Fahri Aksoy 25 kodunu kullanarak ilk siparişinizde %25 indirim fırsatını kaçırmayın. İngiltere gündeminde son günlerde en çok konuşulan konusu hükümet iltica sistemini baştan sona değiştirmeye hazırlanıyor. Bu haberde özellikle hükümetin kendi sitesinde yayınladığı resmi belgeyi baz alarak gideceğim. Çünkü bu tarz konularda en sağlıklı ve doğru bilgiyi resmi kaynağından almak olduğunu düşünüyorum. Ama önemli bir hatırlatma yapmamda fayda var. Ben bir avukat veya resmi danışman değilim. Burada anlattıklarım hukuki tavsiye değil, sadece resmi metinlerin Türkçe çevrilmiş hali ve yorumlanmış halidir. O yüzden lütfen kendi kişisel durumunuzla ilgili kararları mutlaka uzman bir göç avukatıyla görüşmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu belge toplam 32 sayfa ve sadece iltica başvurusu yapanların durumundan bahsetmiyor. Aynı zamanda otellerde konaklayan sığınmacılar, devletten alınan maddi destekler, yasa dışı çalışma, başvurusu reddedilenlerin geri gönderilmesi, itiraz süreçleri gibi birçok başlığa değiniyor. Tabi herkesin merak ettiği soru şu: Birleşik Krallık'ta yaşayanları bu durum nasıl etkileyecek? Bunu belgede bulunan maddelerle beraber size elimden geldiğince çevirisini yaparak anlatmaya çalışacağım. İngiltere gündeminde son günlerde en çok konuşulan konusu hükümet iltica sistemini baştan sona değiştirmeye hazırlanıyor. Bu haberde özellikle hükümetin kendi sitesinde yayınladığı resmi belgeyi baz alarak gideceğim. Çünkü bu tarz konularda en sağlıklı ve doğru bilgiyi resmi kaynağından almak olduğunu düşünüyorum. Ama önemli bir hatırlatma yapmamda fayda var. Ben bir avukat veya resmi danışman değilim. Burada anlattıklarım hukuki tavsiye değil, sadece resmi metinlerin Türkçe çevrilmiş hali ve yorumlanmış halidir. O yüzden lütfen kendi kişisel durumunuzla ilgili kararları mutlaka uzman bir göç avukatıyla görüşmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu belge toplam 32 sayfa ve sadece iltica başvurusu yapanların durumundan bahsetmiyor. Aynı zamanda otellerde konaklayan sığınmacılar, devletten alınan maddi destekler, yasa dışı çalışma, başvurusu reddedilenlerin geri gönderilmesi, itiraz süreçleri gibi birçok başlığa değiniyor. Tabi herkesin merak ettiği soru şu: Birleşik Krallık'ta yaşayanları bu durum nasıl etkileyecek? Bunu belgede bulunan maddelerle beraber size elimden geldiğince çevirisini yaparak anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu videoyu çektiğim sırada İçişleri Bakanı daha açıklama yapmamıştı. Ama resmi kaynakta zaten belge yayınlandığı zaman bizim için yeterli olacak bir referans olduğunu düşünüyorum. Ve İlk başlangıcında zaten içerisinde neler olduğunu net bir şekilde gösteriyor. En çok ilgilendiren kısım Reducing Arrivals kısmı. İlk başta gördüğümüz kısım. İlk maddelerinden bir tanesi mülteciler için yeni temel koruma teklifi. Ve özellikle burada diyor ki bu açıklama Birleşik Krallığın mülteci korumasına dair yeni bir yaklaşımını ortaya koyuyor. Bu kalıcı koruma sunma varsayımından uzaklaşıp daha temel ve geçici bir koruma modeline geçiş anlamına geliyor. Buna temel koruma, Core Protection diyoruz. Özellikle bu Core Protection'da biraz baskılamak istiyorum. Çünkü bundan sonra adına Core Protection diyecekler ve ilerideki maddelerde de bir kısmen buna değiniyorlar özellikle. İngiltere'de sığınma talebinde bulunan ve koruma verilen kişiler için uluslararası yükümlülüklerimizle tamamen uyumlu ancak bunları aşmayan yeni bir sistem getiriyoruz. Adı Core Protection, temel koruma. Ve normal bilinen 5 yıllık süreyi 20 yıla çıkarttıklarını söylüyorlar. Şu anda İngiltere'de mülteciler 5 yıllık ilk oturum izni alıyor. Gelecekte bu süre önemli ölçüde azaltılacak. Mülteciler bunun yerine yalnızca korumaya muhtaç oldukları sürece yenilenebilecek 30 aylık oturum izni alacaklar. Yani 2,5 sene. Korumaya artık ihtiyaç duyulmadığında kişi ülkeden sınır dışı edilmeye tabi olacaktır. Ve burada kimi kapsayıp kapsamayacağına dair hiçbir bilgi vermemiş. Buradaki olanlar olacak mı, olmayacak mı? Net bir şey yok. Ne zaman yürürlüğe gireceğine dair de bir net bir bilgi yok. Ve belki en önemli maddelerinden birisi şu. Kalıcı oturuma daha bir uzun yolla alakalı detaylandırdığı bilgide yeni sistemde temel koruma kapsamındaki mülteciler 20 yıl Birleşik Krallık'ta yaşamadan süresiz oturum alamayacak. Süreyi 20 yıla çıkartıyor. Bu mevcut 5 yıllık sürenin 4 katından daha fazla bir artış anlamına geliyor. Kalıcı oturum için yeni koşullar hem yasal hem de yasa dışı göçmenleri kapsayacak kazanılmış yerleşim danışma sürecine belirlenecek. Şimdi buradaki olanları kapsayacak mı, kapsamayacak mı? Hatırlarsanız daha önceki videolarımda white paper'la hani göçmenlik reformuyla alakalı bilgiler vermiştim. Orada da danışma sürecine yönlendirmişti. Burada da aynı şekilde bir danışma sürecine yönlendiriyor. Yani buradakileri kapsayabilir de kapsamayabilir de danışma sürecinden sonrasında belli olacakmış gibi yorumluyorum. Bu tamamen benim kendi kişisel yorumum. Ama birebir resmi kaynaklardan alınan bilgi şu. Kalıcı oturum için yeni koşullar hem yasal hem de yasa dışı göçmenleri kapsayacak bir kazanılmış yerleşim danışma sürecinde belirlenecek. Şimdi birçok soru gelecek bununla alakalı. Bunu tahmin edebiliyorum. Özellikle soracaksınız bizi kapsayacak mı kapsamayacak mı diye. Devlet en yetkili ağızdan danışma sürecinden sonrasında belli olacak diyor. Özellikle bu sürecin kısaltılabilmesi için bir yol daha söylüyor. Bu hükümet mültecilerin uzun vadeli temel koruma süresinde kalmasını istemiyor. Öncesinde bahsettiğim Core Protection vardı ya. Amaçları mültecilerin kendilerine sığınma sağlayan toplumlara daha iyi entegre olması. Bu nedenle mülteciler uygun olduğunda temel koruma statüsünden çıkmaya teşvik edilecek. Yeni bir ülke içi koruma çalışma ve eğitim vizesi oluşturulacak. Yeni bir vize türü geliyor.
Koruma statüsü verilen kişi bir iş bulur veya uygun seviyede bir eğitim programına başlar ve gerekli ücretleri öderse bu yeni vize rotasına geçmek için başvuru yapabilecek. Bu rotaya geçen kişiler temel koruma kapsamı altında kalmaya kıyasla daha erken kalıcı oturum alabilecekler. Sonuçta kimleri kapsayıp kapsamayacağını söyleyemedik ama sonrasında kimi kapsarsa ya da kapsamazsa, kimler dahil olursa olsun bunu azaltabilme durumları olacak. Buna da yeni bir vize türü gelecek diyor. Danışma sürecinden sonrasına başlatılacakmış gibi hissettiriyor. En çok merak edilen konu aile birleşimiyle alakalı olan durum. Otomatik aile birleşimi hakkı olmayacak. Daha sonrasında kişiler temel koruma statüsünden çıkıp çalışma ve eğitim vizesini geçerse ve bir sonraki maddede zaten kamu fonlarıyla ilgili bilgiler veriyor. Hani kamu fonlarından kasıt şu: devletten yardım alıp almamayla alakalı bilgileri detaylandırıyor. Hükümet ülkeye gelen veya geri dönen kişilerin çalışmayı hedeflemesini beklemektedir. Buna teşvik etmek amacıyla vergi mükelleflerinin finanse ettiği yardımlara erişimde ekonomik katkı sağlayanlara öncelik verilmesi yönünde bir değişiklik değerlendirilmektedir. Bu durum göçmenlerin sosyal yardımlara erişebilmek için karşılamaları gereken ek kriterler veya yardımları kaybetmemek için yerine getirmeleri gereken şartlar olabileceği anlamına geliyor. Bu konuyla ilgili danışma süreci 2026 yılına gerçekleştirilecek. Şimdi benim en çok dikkatimi çeken nokta bir danışma süreci başlatılacak ve bu danışma sürecinde bu detaylar belli olacak. Ne olduğu ve kimi kapsadığıyla alakalı net bir şey yok. Aile üyelerini Birleşik Krallığa getirmek için sponsor almaya uygun hale gelebilirler diyorlar. Dediğim gibi aslında bu belge 32 sayfadan oluşuyor ve devamında iltica desteği ve konaklama ile alakalı konular, kaçak çalışma ile mücadele ve reddedilen kişilerin durumları ve vize yaptırımları gibi birçok madde var. Ama en çok herkesin ilgilendiği konu bu olduğu için sadece bunu habere dahil etmek istedim. Kısaca özetlemek gerekirse süreç 5 yıldan 30 aya düşüyor. Yani 5 yıldan 2,5 yıla düşüyor. Her 2,5 yılda bir yenilenebilir bir vize olacak. Eğer ülkesindeki durum sıkıntılı değilse sizi ülkeden gönderebilme hakkına sahip olacak veya vizenizi yenilemeyecek doğal olarak. Ve özellikle en son sayfalarda bahsettiği bir durum var. Süresiz oturum 20 yıl öncesinde mümkün olmayacak. Gereklilikler ileride yapılacak bir danışmayla belirlenecek. Hani bu 20 yıllık kısaltma durumları nasıl olacak? Yeni vize türüne geçeceğinden bahsetmiştim ya. Bu bir danışma süreciyle belli olacak. Bununla alakalı sonuçta hükümet de ne zaman yürürlüğe gireceğine dair resmi bir açıklama yapmadı. Resmi belgesinde net bir durum yok bununla alakalı benim görebildiğim. Belki vardır, gözümden kaçmış olabilir. O yüzden diyorum ya, bu benim kendi kişisel yorumum ve özellikle belgeyi açıklama kısmına koyuyorum ki isterseniz kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ve ilerleyen zamanlarda bu konuyla alakalı ya da diğer konularla alakalı gelişmeler olduğu zaman kanalımdan muhakkak paylaşacağım.
Bu sebepten ötürü kanalımı takip etmiyorsunuz. Takip etmenizi rica ederim. İngiltere siyasetinde bu haftanın en önemli gelişmesi hükümetin aylardır hazırladığı gelir vergisi artışı planını bir anda rafa kaldırması oldu. Aylar boyunca büyük bir bütçe açığı var deniyordu ve rakamlar 30 ila 40 milyar pound arasında konuşuluyordu. Hatta bu yüzden Maliye Bakanı Rachel Reeves seçim öncesi verdikleri sözleri bile delme pahasına vergi oranlarını artırmaya hazırlandığı haberler haftalarca gündemi meşgul etti ama bir anda işler tersine döndü. Geçtiğimiz günlerde Bütçe Sorumluluk Ofisi yani OBR yeni verileri açıkladı ve o devasa kara delik bir anda 20 milyar pound'a düştü. Bu durum hükümetin önünde geri adım atma fırsatı açtı ve Starmer bu fırsatı iki eliyle yakaladı. Kağıt üzerinde ekonomik gerekçeler doğru olabilir ama Westminster'da kimse bu adımı sadece ekonomiyle açıklamıyor. Herkesin söylediği şey şu: Starmer koltukta kalabilmek için frene bastı. Çünkü Starmer seçime girerken iki büyük söz verdi. Bir, vergileri artırmayacağız. İki, borçlanmayı sınırlayan sıkı kurallar getireceğiz. Bu sözler bugün hükümetin ayağına dolanmış durumda. Eğer vergi artışı açıklasaydı kendi manifestosunu delmiş olacaktı ve zaten düşen popülaritesi tamamen sıfırlayacaktı. Bir işçi partisinden gelen yorumu aynen aktarıyorum. Starmer vergi artışına giderse liderliği bir hafta içinde çökerdi. İşte geri adımın gerçek nedeni bu. Ekonomi aslında ikinci planda, asıl mesele zaten sallanan bir liderliğin yıkılmasını önlemek. Tüm bu durumların arkasında diğer bir neden aslında son zamanlarda meclis binasında sorulan soru şu: Starmer giderse yerine kim gelir? Bu soruya verilen ilk ve net cevap Sağlık Bakanı Wes Streeting. Genç, popüler, parti içinde enerjisi yüksek, çevresinde giderek büyüyen bir destek grubu var. Geçtiğimiz haftalarda Başbakanlıktan sızdığı iddia edilen bazı bilgiler Wes Streeting'in fazla öne çıktığı ve Starmer için bir tehdit oluşturduğunu söylüyordu. Bu söylentiler sonrası Sağlık Bakanı Wes Streeting kameraların karşısına geçti ve şu cümleyi kurdu: Başbakanı devirmek gibi bir planım yok. Bu cümle İngiltere siyasetine tek bir anlama geliyor. Bir şeyler oluyor. Aslında şu çok açık. Eğer Starmer vergi artışına gitseydi parti içinde liderlik tartışması resmen başlardı. Belki de Streeting'in adı ilk kez bu kadar yüksek sesle konuşulurdu. Starmer bunu gördü ve frene bastı. Bugün için ortada resmi bir liderlik yarışı yok. Ama herkes biliyor ki Starmer popülaritesini toparlayamazsa İşçi Partisi içindeki ilk ciddi alternatif Wes Streeting olacak. Ve hükümetin vergi artışından geri adım atması yalnızca ekonomik bir karar değil, bu başbakanın kendi koltuğunu korumak için yaptığı stratejik bir hamle. Aslında soru şu: bu hamle çöküşü yavaşlatır mı yoksa sadece birkaç hafta ertelenmekten mi ibaret? Bunu hep beraber göreceğiz.
Birleşik Krallık genelinde büyük bir baskın operasyonu yürütülüyor. Polis, göçmenlik ekipleri ve vergi daireleri güçlerini birleştirdi. Amaç High Street yani işlek cadde üzerindeki sahte işletmeleri ve kaçak göçmenleri yakalamak. Son bir ayda tam 2700'den fazla dükkana baskın yapıldı. Berberler, oto yıkamalar, elektronik sigara mağazaları, görünüşte sıradan ama aslında yasa dışı işlerin döndüğü yerler. Ulusal Suç Ajansı'na göre bu İngiltere'de bugüne kadar yapılmış en büyük sokak temizliği operasyonu. Milyonlarca pound nakit ele geçirildi, yaklaşık 1000 kişi gözaltına alındı. Sahte AirPod'lar, şarj aletleri, kaçak sigaralar ve tehlikeli elektronik sigaralar imha edildi. Yetkililer bu sadece başlangıç, yapılacak daha çok şey var diyor. Bu konuyla ilgili başka bir haber ise BBC'nin gizli soruşturması bu baskınların ardındaki başka bir ağı ortaya çıkardı. Gazeteciler aylarca gizlice çalışarak Kürt kökenli bir organize suç grubunun İngiltere genelinde mini marketler, berberler ve oto yıkamalar üzerinden yasa dışı işler yürüttüğünü belgeledi. Sistemin temelinde hayalet yöneticiler var. Gerçek sahipler işletmeleri onların üzerine kaydettiriyor. Böylece vergi, denetim, hatta göçmenlik kontrollerinden kaçıyorlar. Bazı işletmeler ise belgesiz nakit parayla el değiştiriyor. BBC'nin ulaştığı kayıtlarda aynı isimler yüzlerce şirkette tekrar ediyor. Kağıt üzerinde yönetici ama gerçekte paravan. Ulusal Suç Ajansı bu ağın artık tek bir kurumla mücadele edilemeyecek kadar büyük olduğunu söylüyor. İçişleri Bakanı Şabana Mahmut ise kararlı. Yasa dışı çalışanlar tutuklanacak, gözaltına alınacak ve sınır dışı edilecek. Yani baskınlar uzun zamandır devam ediyor ve daha da devam edecekmiş gibi gözüküyor. İlerleyen zamanlarda nasıl bir gelişme olur? Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Şimdi Nigel Farage ve insan hakları ile ilgili bir habere geçeceğim ama geçmeden öncesinde eğer burada yaptığım işi beğeniyorsanız ve bana destek olmak isterseniz bunun ücretsiz bir yolu var. Videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone değilseniz abone olmanız bu sayede videonun daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlıyor. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İngiltere parlamentosunda geçtiğimiz haftalarda adeta ülkeyi ikiye bölen tarihi bir oylama yapıldı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden çıkışı öngören yasa tasarısı oylamaya sunuldu ve sonuç 96 evet, 154 hayır. Ancak tartışmalar bununla bitmedi. Reform UK lideri Nigel Farage oylama sonrasında yaptığı konuşmada Brexit tamamlanmadı diyerek sert bir çıkış yaptı. Farage'a göre İngiltere hala yabancı bir mahkemenin yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin etkisi altında. Bu yasa tasarısı da ülkenin gerçek egemenliğini kazanmak için hazırlanmıştı dedi. Diğer taraftan konuşması sırasında ona bağıran milletvekillerine bu defa çok sinirlendi.
House managed, despite everything, children be quiet. Managed.
Managed.
Yani bu çocuklar sessiz olun sözü salonda kısa süreli bir kaosa neden oldu. Daha öncesinde yaptığı bir konuşma sırasında tepkiler geldiği zaman sessiz kalmıştı ama bu defa sessiz kalmama yolunu tercih etti. Yani sonuç olarak bu yasa şimdilik reddedildi. Şimdilik diyorum çünkü Reform UK başa gelecek olursa ilk yapacakları yasalardan birisi bu olacağını defalarca söylediler. Birleşik Krallık en azından şimdilik Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden çıkmaya hazır değil. Fakat sonrasında neler olacağını hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Fast Panda, Fahri Aksoy'la İngiltere gündemini sundu.